Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Pazartesi sendromunu atlatmak üzere bakalım bugün motosikletle işe gidelim dedik. Normalde 40-45 dakikada iş yerine arabayla gittiğimiz yolu bugün motosikletle kaç dakikada gidiyoruz, nasıl gidiyoruz, yolculukta bizi neler bekliyor, neler karşımıza çıkıyor, az çok bunları göreceğiz. Arabayla gittiğimiz zaman 40-45 dakika kadar bu yol sürebiliyor. Motosikletle bu maksimum 15 dakika falan oluyor. Ben daha önce de birkaç kere öyle denemiştim. Saate bakmıştım. 8.15'te çıktık. 8.17 saat bakalım. Şimdi araba severler özellikle sabahları böyle motosikletle işe gitmeyi falan çok doğru bulmuyor olabiliyorlar. O da soğuk olmasından dolayı. Tabii sıcaklarda problem yok ama böyle biraz havalar serinlediği zaman yani motoru sevmeyen motora bu havalarda binemeyebilir. Özellikle sabahları okul güzergahlarında vallahi ben çok dikkat ediyorum. Çok çoluk çocuk var. Bir de çok küçük çocuk var. Yani zaten karşıya bile nasıl geçeceklerini bilmiyorlar. Bazılarının yanında büyükleri de olmayabiliyor. Dikkat etmek lazım. Siz de dikkat ediyorsunuzdur zaten ama yine de aklınızda bulunsun. Buradan da geçtik. Aman aman aman. Şuradan geçelim. Bakalım iş yerine gidene kadar kaç tane trafik ışığı geçeceğiz. Onu da çok merak ettim. Çünkü bunlar da ciddi bir şekilde zaman kaybettiriyor insana. Işık olmasa tak direkt devam edebiliyorsun. Çok güzel sinyal verdin, haklısın ama son dakika olmamalıydı o da. Sanki. Şuradan geçelim bari.
Güzel güzel. Bakalım kaç dakika olmuş. 22 geçiyor, 7 dakika olmuş. Senin ışık zaten abi. Buralar boş agalar. Burada millet işine gitmiş. Bir biz kalmışız gibi. Ufaktan havada böyle bir kış günlerini anımsatmıyor değil. Ufak ufak böyle kış geldi dedirtiyor. Evet, 24 geçiyor. Hadi bir dakikada biz verelim. Şu an 9 geçiyor, yani 15 geçe çıktık yola. 25 olsa 10 dakika olur. Şu an geldik neredeyse. Gençler, bu videomuzda bu şekildeydi. Arabayla yaklaşık 40-45 dakikada gittiğimiz iş yerine motosiklette 10 dakikada varmayı başardık. Gördüğünüz gibi sizin de çok yüksek süratlarda da gitmedim. Çok rahat bir şekilde gittik. Tabii ki eksiler artılar konuşulur ama sadece zamandan baktığımız zaman nereden baksanız 20 dakika falan benim şu an karım oldu diyebilirim. Yani karım oldu derken geç kaldınız, motosikletle bir yere varmak çok daha kesinlikle rahat ve kolay. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda başka yerlerde başka içeriklerde görüşmek üzere. Bay bay.